Bugün Perşembeyi Cuma'ya bağlayan mübarek gecedir. Bizim ibadetin yoğunlaştığı bir gecedir. İbadetlerimizi genellikle bu gecede yoğunlaştırırız. Biz burada hakla hak olmaya geldik, hakla didar olmaya geldik. Onun için evlatlarımız, çocuklarımız buradalar. Onlara da bir 15-20 dakikalık bir dini bilgi, bir eğitim bilgisi vereceğiz. Çocuklar, bugünkü konumuz ikrar, itikat ve iman. Sevgili çocuklar, önce şunu bileceğiz. Biz Allah'a kuluz. İbrahim'e milletiz. Muhammed'e ümmetiz. Kur'an ve Ehl-i Beyt'e tabiiz. Bunun dışındaki inançlar bizi bağlamaz. Bunun bir tanesine inanmayan dini İslam değildir. Dolayısıyla da bizim yol ve erkanımızda da değildir. Çünkü biz bu söylediklerimin dışında herhangi bir şeye inanırsak ya da bu söylediklerimin bir tanesine inanmasak o zaman din İslam değiliz ve iman etmiş değiliz. Yani kelime-i tevhid, la ilahe illallah, hak birsin Muhammeden Resulallah manasını taşımaz. La ilahe illallah, bunun manasını bilen var mı çocuklar? Evet çocuklar, bu manayı da ben size anlatayım. La ilahe illallah, la kelimesi reddediyorum, inkar ediyorum. Hiçbir mabuta, hiçbir ilaha, hiçbir tanrıya inanmıyorum. Hepsini reddediyorum. La he illallah, Allah'a, yerin göğün sahibi, Hakka, ona inanıyorum. Rahman ve Rahim olana inanıyorum. Ona secde ediyorum. Ona elimi açıyorum. Ona boynumu büküyorum. Ona kıyam ediyorum. Ona ruki ediyorum. Onun adına kurban kesiyorum. La ilahe illallah. Manası budur çocuklar. Ve bunu söyleyip canı gönülden, diliyle, ikrar imanıyla tasdik ettiğin zaman sen zaten dini İslam'ı kabul etmiş ve bu yol erkan üzerindesin. Yüce Rabbim Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e ne gönderdiyse, Kelam-ı Kadim'de her ne haber verdiyse biz bunların cümlesine inandık ve iman ettik. Çünkü bunların cümlesi özdür, hakikattır, gerçektir. Biz kalbimizle, dilimizle ikrar ve iman ettik. Peki çocuklar, neyi biz kalbimizle tasdik ettik, dilimizle ikrar ettik? Din-i İslam'ı.
Din İslam'ı, Resul-i Ekrem'i ve onun temiz pak ehli beytine inandık ve iman ettik sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, bizim yolumuzun, erkanımızın bazı kırmızı çizgileri var. Nedir o? Önce Allah'a inanacağız. Onun meleklerine inanacağız. Kitabı Kur'an Azimüşşan'a inanacağız. Kıyamet gününe inanacağız. Onun Resulü, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e inanacağız. Bunun dışındaki inançlar bizi bağlamaz. Dini İslam da değil, yolumuz erkanımız da değildir bunlar. Birine inandık, birine inanmadık. Bu da olmaz. Bizim kırmızı çizgimizdir ki doğruluktur, dürüstlüktür, merhamettir, vicdandır ve güzel ahlak sahibi olmaktır. Kul hakkı yememektir, haram lokma yememektir. Elimize hırsızlık yapmayacağız. Dilimize yalan söylemeyeceğiz. Belimize haram zina yapmayacağız. Yani elimize, belimize, dilimize hakim olacağız. Bunlar yolumuzun, erkanımızın kırmızı çizgileridir sevgili çocuklar.